Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benim Clash Royale oynuyoruz. Ee, üç nokta sekiz iksir bedeline sahip bir e, şey desteğiyle maçlar açacağız. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bin iki yüz altmış dokuz kupayım. Hemen bir savaş diyelim. Ben Clash Royale'i eskiden, eskiden demeyeyim de geçen yıl birazcık oynamıştım. Şimdi bu yakın zamanlarda indirdim ve yeniden oynamaya başladım abi. Şu an şu alt devin karşısına alır. <clears throat> Adam hızlı başladı. Ee, Clash Royale'ın devamı için de yoruma yazın bakalım devamı gelsin mi? Bu şu ejder yapıyor. Şuraya ben bir sağdan oynayacağım. Goblin fıçısı bir göndereyim abi. Alırsın onu. Goblin fıçısı biraz hasar ver ona. Güzel. Helalsin. Gel bakalım, gel bakalım. Şu hayır, hayır aga be, aga be. Yapma, yapma, bombacı adamsın lan. Yavru ejder. Alırsın onu. Şimdi bizim bir bombacı lazım tekrar bize bir. Şimdi sen oyna abi. Oyna bir, seni bekliyorum. Sen saldır, ben devam yapacağım abi. Dur. Hocam ben alırım. Senin sağ kuleni şu an alırım. Tamam, gel bakalım. Gel bakalım, gel bakalım. Bombacı. Uy, şöyle aga. Birazcık güzel. Güzel. Yavru ejder sen şunu al. Hocam. Sağ kulenin bir alayım ben. Ana kuleyi mi oynayalım yoksa sola mı? Bence sola oynayalım çünkü e, sol kulemizin canı az. Hadi ok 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 hadi. dört yüz otuz bir. Riskli. Riskli abi. Prensle şu karşı atağı durduracağım. Dikkat edin. Hadi lan. Alırsın, alırsın, alırsınız onu, helalsiniz, helalsiniz. Adam çıktı mı oyundan? Aga be. Aga be adam.
Burada güzel bu arada şu. <clears throat> İyi maçtı ya. Bence iyi maçtı. Güzel. Kazandık. İki taç aldık. Sıfır taç. Yani taç vermedik. yirmi altı kupa aldık. Tamam diyelim. Ee, sonra diyelim. Ödül al diyelim be. Şöyle bir kutumuzu açalım abi. Neredesin kutu? Buradasın. Hop hop hop. Oo, destansı golem. Bir savaş daha yapalım. Şu ipucuyu basmayı seviyorum ya. İpucu ipucu ipucu. Şöyle bir emoji. Oo. Very nice, very nice. Bum bum. Oyna oyna. Oha, adam yedi, ben altıyım. Burada adam yenilebiliriz. Bakın adam benden kupası daha fazla gibi, yani aynı başta. Aynı diyelim. Adam buraya pas almış ve leveli benden daha çok. Kartları da benimkinden daha üstün. Yani yenilebiliriz abi. Hayır, yanlış yaptım, yanlış yaptım, yanlış yaptım, yanlış yaptım. Yenilebiliriz. Hmm, adamın kule görünümü falan da var ya. Yok mu yoksa? Kule görünümü bana öyle geliyor galiba ya. Dur lan. Oynayacağız abi, bakalım. Pes etmek yok. Bizim kitabımızda pes etmek yok abi. Devam ki. Hapşırdım bir. Aga şu Pekka ya. Ya böyle işin ya. Böyle işin. Lan topunuza. Yenildik. Yenildik aga be. Çok konuştum bu arada. Eksi kaç kupa? Aga yine hapşıracağım. Eh. Korona mıyım ya? Bu ne ya? Oğlum bunun da leveli benden güçlü. Bu ne lan? Ya! Ya bu ne? Yine hapşırdı. Fıçıyla oynayacağım o zaman ben de.
Ben de fıçıyla oynarım. Full sağ. Ya adam fıçıyla saldırıyor ya full. Full fıçı adamın anasını satayım. Full fıçı. Avcı alırsın onları. Yine hapşırasım geliyor ya. Oğlum gözlerim pert, böyle video çekiyorum. Anasını satayım. Bari like atın ya. En azından kanala abone olun ya. Bir abone ol tuşu ne abi? Destek yok işte. Destek sıfır lan. Ne yapacağız biz öyle bir oyun. Biliyorum ben. Biliyorum ben. Adam çıktı mı? Vay be, adam çıkmış lan. Aga be. Beleş kupa zaten yenecektim ben onu. Vallahi bak son kupada alacaktım ben onu. Artı yirmi yedi kupa. Video için teşekkür ederim. Like atıp unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki C R ve hadi diğer videoda hadi bay bay canlarım.